Kubbenin Altında kanalına hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Bu videoda Siyah Kelebekler dizisi hakkında konuşacağım. Yazarlıkla ilgili dizi yahut filmler hep dikkatimi çekmiştir. Özellikle roman uyarlamalarını muhakkak izlemeye gayret ederim. Netflix'te yayınlanan Siyah Kelebekler isimli dizinin açıklamasını okuyunca ve açıklamada yazar ibaresini görünce de hemen izlemek için play tuşuna bastım. Bu arada dizinin adını Kara Kelebekler olarak da görebilirsiniz bazı yerlerde. Belki de Stephen King'in kaleminden çıkan Misery gibi bir şeydir bu dizide dedim kendi kendime. Bu arada Misery'yi izlememiş olanlara hemen önereyim. Türkçe'ye Ölüm Kitabı olarak çevrildi. Evet, sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Siyah Kelebekler gereksiz fazlalıkları olsa da neredeyse Ölüm Kitabı kadar iyi bir yapım. Siyah Kelebekler dizisinin daha açılışında büyük puntolarla görünen yazı fontunu çok beğendiğimi de söylemeliyim. Ekran görüntüsü alıp resimden font bul özellikli bir sitede fontu aratmak için çabaladım. Fakat ne yazık ki Netflix uygulamasında ekran görüntüsü kaydedince siyah bir ekrandan başka bir şey görünmüyor. Her neyse. Bir Fransız yapımı olan Siyah Kelebekler dizisinin ilk 20 dakikasında aklıma ilk gelen eser Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi oldu. Kemal Basmacı hayatını anlatmak ve bir roman yazdırmak için Orhan Pamuk'la anlaşır Masumiyet Müzesi'nde. Siyah Kelebekler'de de yaşlı bir adam, genç denebilecek ana karakterimiz olan yazar beyefendi ile anlaşıyor ve bir roman yazdırıyor. Bu arada dizinin açılışında kararan bir kelebek görüntüsü de aklıma hemen Nabokov'u getirdi. Lolita isimli ünlü eserin yazarı Nabokov'un kelebeklere olan tutkusunu bilmeyen yoktur sanırım. Lolita'yı okumamışlara da önerimi hemen yapayım. Siyah Kelebekler, seyir zevki olarak izleyicisini tatmin ediyor. İlk 3-4 bölümde olayların akışının hep aynı gideceğini zannediyorsunuz fakat bir anda her şey hiç beklenmedik şekilde ilerlemeye başlıyor. Dizi, ucunu açık bıraktığı bazı konuların yanında birçok sorunun da cevabını izleyicisine veriyor. Ucunu açık bıraktığı konuların sonuca bağlanmamaları ise aslında izleyici için oldukça yararlı.
Katarsis denilen ve özellikle sinemada izleyici için belirlenen konum bu dizide oldukça karmaşık ve dikkat çekici bir şekilde tasarlanmış. Katarsis kelimesinin karşılığı olarak şu açıklama yapılabilir. İzleyicinin kendisini ana karakterin yerine koyması ve onun gibi düşünerek onunla beraber kazanması yahut huzura ermesi. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanını bilmeyen yoktur. Suç ve Ceza'nın en önemli özelliklerinden birisi okuru o zamana kadar neredeyse hiç yapılmamış bir katarsisin içine koymasıdır. Okur bir katil olan Raskolnikov'un yanında hisseder kendisini ve onun kurtulmasını canı gönülden ister. Oysa Raskolnikov bir katildir. Fakat okurlar genellikle katilin yanında olmak isterler. Siyah Kelebekler dizisi ise Dostoyevski'nin farklı olsa da tek bir çizgi halinde ilerleyen bu işleyişini o kadar değişik biçimlere sokuyor ki genellikle tek çizgi olarak ilerleyen duygu durumu 3 veya 4'e bölünüyor. Bu sebeple de mesela 6. bölümü izlediğinizde 5. bölümü izlerken hissettiklerinizden dolayı kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Hatta kendinizi temize çıkarmaya çabalarken bile bulabilirsiniz kendinizi. Elbette dizinin içeriğine dair bir şeyler söylememeye çalışarak izlenmesi gerektiğini anlatmaya çabaladığım için bazı şeyler belirsiz kalmış olabilir şu anda. Fakat zamanınız olursa ve diziyi izledikten sonra bu videoyu bir daha izlerseniz düşündüğünüz şeyleri belli bir düzen içerisinde ölçüp tartmak için size yardımcı olacaktır. 6 bölümden oluşan ve başarılı oyunculuklara sahip Siyah Kelebekler dizisini izlemenizi öneriyorum. Fakat dizinin diğer birçok Netflix yapımında olduğu gibi şiddet, cinsellik, çıplaklık, argo, madde kullanımı, cinsel şiddet ve kendine zarar verme uyarılarını taşıdığını da çoğunlukla göz ardı edilse de söylemek gerekli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.